Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle bağışıklık sistemimizi gerçekten çok güçlendirecek, mideye faydaları olan bir karışımı anlatmak için geldim. Bu bir litrelik kavanoza şöyle büyükçe boy kabuklu zencefili alıp soyup ince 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 doğradık. Üzerine de yarıyı geçecek kadar, şöyle kavanozun yarısını geçecek kadar yine limon doğradık. Ondan sonra da tamamen üstlerini kapatacak kadar, en üste kadar bal koyduk. Bu karışımı şöyle bir hafta beklettikten sonra kaşık kaşık, isterseniz sıcak, isterseniz soğuk sulandırarak tüketebilirsiniz. İsterseniz çocuklarınıza sabah giderken bir tatlı kaşığı ağızlarına verebilirsiniz. Gerçekten grip ve diğer bazı e, bağışıklık sisteminin güçlü olması gereken hastalıklardan koruyacağını göreceksiniz. Çok e, faydalı, güzel bir karışım. İsterseniz içindeki malzemelerden de biraz ekleyebilirsiniz bardağın içerisine. Hani bir iki zencefil, bir limon dilimi şeklinde. Sıcak daha güzel tüketiliyor. Onun için kış aylarında daha çok kullanıyoruz bunu. Sizlerin de faydalanmasını istediğim için bu faydalı bilgiyi paylaşmak istedim.
Yeniden merhabalar. Bir haftayı geçti bizim zencefilli karışımımız. Böyle üstü, üstte su birikmiş olabilir. Bunu alt üst ederek balla iyice karıştırıp içerisinden alabilirsiniz. Şöyle bir dilim limon koyalım. Bir iki dilim zencefil koyalım. Biraz suyundan. Ben şimdi sizlere sıcak suyla yapacağım bunu. Sonra çok güzel bir hem içecek hem koruyucu bir doğal beslenme. Sıcak suyu koyuyoruz. Hepsi bu kadar. Karıştırıp içiyorsunuz. Çocuklarınız da siz de hastalıklara karşı bağışıklığınızı yükseltiyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.